Ceylan Robot ve Ceylan Kompozit olarak Mustafa Ceylan Endüstri Anonim Şirketi çatısı altında birleşiyoruz. Üç firmayız. Robot tarafında biz mühendislik hizmetleri, robot kol satışı, ikinci el ve sıfır olarak daha çok proje bazlı ilerliyoruz. Yani bu biraz da müşteri talebine bağlı. Müşteri isterse robot kol, isterse de mühendislik hizmeti talebi alabilir. Biz burada firmalara bizzat gidip orada ihtiyaç nasılsa ona uygun projeler sağlayıp daha sonrasında satışını ve kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda burada robotlarımızı garantili olarak satışını sağlayıp bir yandan da en büyük avantajımız aslında bakarsak bu robotların tamamen yedek parçalarını biz kendi firmamızda tamamen teminini sağlıyoruz. Yani robotta herhangi bir arıza çıktığında başka firmalardan 4 hafta termin almak yerine kendimiz bir günde kısa bir sürede teminini sağlayıp müşterilerimize bu şekilde yardımcı olabiliyoruz. Elektronik kart tamir merkezimiz de mevcut. Orada sürücüler, pendantlar, kablolar veya elektronik kartların hepsinin tamiri de mevcuttur. Burada ekstra olarak Mustafa Ceylan Endüstri firmasında dingil üretimimiz, Ceylan Kompozit'te de kompozit eşyaların üretimini sağlıyoruz. Fuar gayet verimli geçiyor. Burada gelen firmalarla, Sayın Bakanımızla herkesle görüşmemizi sağladık. İnşallah herkes için hayırlı olur.